Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Şimdi yapay zekayla üreteceğimiz bir tane korku roman videoları diyeyim, dizisi çekelim. Şöyle ki gezerken YouTube'da ya ana sayfama düştü, bu nedir diye bir baktım. Ah, şaşırdım kaldım. Neden? 6.35 milyon aboneye 344 tane videoda sağlayabilmiş bu arkadaş. Neler yapmış? Şöyle de bir de göz atayım dedim. Hatta bir tanesini de açtım. Şimdi telif atmasın diye biraz kısa yayınlayacağım. Bakın. Yani sesli bu da.
Our parents don't speak, but the idea of our father
Gördüğünüz üzere sesi de var ama bunları nasıl yapıyor? Sizlere şimdi onu göstereceğim. Ki bu konuda da aslında rekabet biraz az. O yüzden kısa yollu bir ivme kazanabiliriz YouTube'da diye tahmin ediyorum. Şimdi denemelerime buradan da devam edeceğim. Hem denemelere devam ederken de size de nasıl yaptığımı da hem göstermiş olacağım. Öncelikle bize bu arka planları bulmamız için free, yani ücretsiz ve telifsiz olması açısından görseller lazım. Bunu da YouTube'a yazdım. No copyright horror backgrounds video diye yazdım. Bana hem free video hem de müzik olarak ücretsiz bir şekilde fotoğrafları çıkardı. Hatta bunların hepsi bu şekilde. Müziğe de bakın.
Bence müzik ve görsel efsane güzel. Tam buna göre bakın ormanda geçireceğiz olayımızı. Bağ evine gideceğiz. Yani bağ evine gidiyoruz vesaire. Tam istediğim bir <laughs> videoyu bulmuş oldum. Neyse, şimdi olay şu. Biz hikaye lazım bize. Bu hikayeyi şimdi oturup da 2 saat belki bir günümüzü harcamaktansa imdadımıza yine ChatGPT yetişiyor. ChatGPT'ye sen bir roman yazarısın. Bana şimdi karanlıkta geçen diye başlayacağız. Bana karanlıkta geçen, yani karanlıkta şöyle yazalım. Karanlıkta, hatta karanlık ormanda başlayıp bağ evinde yaşanan olaylara değinip ana karakterimize yansıyan korku romanı yaz diyeyim, bakalım ne diyecek bana. Gizemli Bağ Evi. Of. Bölüm 1. Karanlık Ormanın Sessizliği. Bölüm 2. Bağ evine giriş. Bölüm 3. Gecenin içindeki sırlar. Korkunç yüzleşme. Hayaletvari varlıklar. Bakın tam videoya uygun bütün hepsini bana yazdı. Bunu ama şimdi yabancı YouTube kanalı olarak yapacağız bunu. Bunu bana İngilizce yaz. Abi bu kadar basit. Her şey bu kadar basit. Önce siz burada bunu yazdırın. Sonra gidin buna göre, yazdırdığınıza göre güzel bir tane video içeriği bulabilirsiniz. No copyright olarak. Ben rastgele bunu buldum. Buna göre de bir tane video yazdırdım. Bunu daha önce indirdim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Editleyeceğiz. Meşhur Premiere Pro kullanmayacağız. CapCut kullanacağız.
CapCut'ımız geldi. Yeni proje diyorum. Burada indirdiğimiz projeyi direkt şimdi içeri aktaracağım. Şimdi indirdiğim videoyu içeri aktardım. Şöyle biraz oynatayım mı? Çok iyi. Sesi çok yüksek bu arada. Şimdi sesini biraz kısmam lazım. Nedenini söyleyeceğim. Şöyle bakayım. İyi mi? Çok güzel. Şimdi sesimizi kıstık. Sesimizi kıstıktan sonra şimdi neler yapacağımızı bir görelim. Burada metnimizi yazdırdık. Sonra yazdığımız olayları, nerede ChatGPT'm? Burada. Neydi birinci paragrafımız? Hemen Türkçeden yardım alalım. Bölüm 1. Karanlık ormanın sessizliği. Değil mi? Çok güzel. Pardon. Hı. Metin ekleyeceğiz buna. Şöyle tıklayayım. Ha pardon. Yani neydi? İngilizce olacak. Capture bir Forest. İngilizce kanal kuruyorduk. Yani yabancı kanaldayım. Şimdi burada hemen küçülttüm. Ayrıyetten yok ettim. Şimdi bunun ben yok etmenin sebebi şurada sağda metin okuma var. Bu bildiğimiz yapay zeka metin okuma değil. Yani öyle bir seslendirme yapmışlar ki. Efsane. Bakın dikkat edin. Instagram Reels'lere bakın, YouTube Shorts'lara bakın, alt yazılara bakın vesaire seslendirmelere bakın. Hepsini CapCut'ta yapıyorlar. Bunu 15 yaşından çocuk da yapıyor, 40 yaşındaki insanlar da yapıyor. Bunu yani bir tane natur mail.
Chapter 1. The Silence of the Dark Forester Salen Metin.
Bakın. Ne güzel değil mi? Tok ses, 10 numara ses. Şimdi okumaya başla. Ne oldu? Metni okudu mu? Hemen bir görelim.
Chapter 1. The Silence of the Dark Forester Salen Metin.
Güzel. Çok çok iyi. Hemen geçiyorum. Şimdi hemen Türkçesini bir okuyalım. Rüzgar karanlık ormanın kırmızı dalları arasında fısıldıyordu. Ay ışığı ağaç gövdeleri aydınlatarak bir labirent gibi uzanan yolcu ormanın derinliklerinde izole bir bağ evi dikilmişti. Gizemli ve ıssız. Hemen, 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 hemen. Yani bu Türkçeyi hemen şey yapıyorum ya. Geldim buraya. Sorun şu ki CapCut'ta 30 saniyelik bir şeyler oluyor. Seslendirme oluyor. Tam böyle komple bir dakikası yok. Yine metin ekliyorum. Şöyle bir artı koyayım. Kaydettim. Yazı istediğiniz gibi küçültüp büyütebilirsiniz. Yani o yazıyla ilgili hiçbir sıkıntınız yok. Şunu tıkladım. Yok ettim. Yazıları göstermek istemiyorum. Sadece metni okutmak istiyorum. O yüzden. Yine aynı şekilde okutmaya başla.
The wind whispered through the twisted branches of the dark forest. The moonlight illuminated winding paths like a labyrinth between the trunks of the trees. In the depths of the forest stood an isolated cottage,
Değil mi? Yani aslında var ya çok çok iyi. Şimdi hemen geleyim biraz. Şöyle bir karanlık odadayım. Ne yazıyor? Alper yazmışız. Alper'in ismini Mary yazarız. Ana karakterimizi yazalım. Ya bir şey olmaz. Şimdilik. Çünkü nasılsa siz bunu daha düzgün yazacağınız için bu şekilde ilerlerseniz ben hızlı çekiyorum. Hem videoda uzamaması açısından. Ay parlayan bir şey fark etti. Bir eski kitabın yıpranmış sayfalarıydı. Kitap ormanda kaybolan birçok kişinin hikayelerini anlatıyordu. Wow. Yani iş olay kitaba da döndük. Neyse <laughs> hemen CapCut'a geldim. Şimdi bu karanlık olay ve efekt efsane güzel. Geldim yine. Ya niye hep Türkçe metni kopyalıyorum? Bunu ayrıyetten de Türkçe de yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. O şeyi almadım başta. Ana karakterimiz vesaireyi. Nerede? Burada. Yani izliyorsunuz umarım. Şu şekilde yok ediyorum ki gözükmesin diye. Hemen burada natural mail okutmaya başla.
Alper
Hiç durmuyorum. Okutmaya başlıyorum. Şimdi böyle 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 hep okutup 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 Capture 2'ye geçtim. Capture 2 neymiş? Bağ evine giriş. Wow. Şimdi bağ evine girişteki olay Hemen CapCut'a giriyorum. Bakın şunu kesiyorum çünkü bağ evine gireceğiz. Şu kalsın. Bu iyi. Heh. Biraz daha geri. Tamam. Tamam. Sildim onu. Bakayım. Çok iyi. Süper. Şimdi burada hemen şöyle yapayım. Yine bir metin ekliyorum. Capture 2 bağ evine giriş. Metin okuma. Tabi bunu öncelikle ne yapacaktım? Şöyle hemen tutayım. Aşağı yok ettim. Metini okutuyorum. Tamam, bu bağ evine girdim. Bağ evine girdikten sonra şimdiki buradaki çocuklara yine bir olayda bir çocuk var. Alper'in ismini değiştirebiliriz. Neydi hemen bağ evine girişteki? Karanlık orman içindeki bu eski bağ evine ulaştığında kapısı gıcırdadı ve içeri girdi, içerisi soğuk ve sessizdi vesaire vesaire. Hemen geldim yine buraya. Metni ekliyorum. O filmindeki palyaço gibi. Tamam. Çıktısını alıyorum. Bakayım. I, O tamam. Dışa aktar. Neydi? Horror. 1080p vesaire vesaire vesaire. Okey. 11 dakikalık video. Şimdi bu dışa aktarıyor. Buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Hızlı da geçmiş olabilirim. Takıldığınız bölümde yorumlara yazabilirsiniz. Muhakkak ki böyle şeyler hep deneye deneye atıyorum. 10 tane videodan bir tane videosu patladığı an zaten yürüyüp gidiyorsunuz. Bu arkadaşın 300 videosundan emin olun birkaç tane videosu patladığı için 6 milyon aboneye ulaşıp ve dehşet rakamlar kazanmaya başladı. İnanın bana telif vesaire yok, kanalın paraya açılmazmış, yapay zekayla yaptın filan alakası yok. Paraya açılır. Çünkü 2024 senesinde yine YouTube'un bize yapay zekayla ilgili entegrasyonu olacak. Bunu muhakkak göreceğiz yani. Hazirana doğru bu girdiğimizde Atıyorum yapay zekayı sorabileceğiz. Bana bir tane video fikri üret diye, o size video fikri üretecek bize. Yani o duruma geldi YouTube'da. Çünkü hayatımızın bir parçası artık yapay zekalar. Bu yapay zekaya da YouTube bir şekilde böyle entegrasyon olmak zorunda ve parayı da açacak. Bu şey değil. Ne kadar para açar, ne kadar açmaz vesaire. Bu tartışılır. Ayrı konu. Ama parayı muhakkak ki açacak. Şimdi bu renderlasın. Umarım yayınımı beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Muhakkak ki sizlere de para kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Ayrıyetten ücretli bir şekilde nasıl yapıldığını Premiere Pro'dan Movie diyorum, CapCut'a kadar hepsini sizlere çektim. Muhakkak ki bakın, ilgileniyorsanız bu işlerle bir eğitimi muhakkak ki olmalı. Sizlere de buradan da ufak yollu eğitimler de vermeye çalışıyorum. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.